Mustafa Kemal Paşa Samsun'a geldikten sonra her günü birbirinden yoğun geçen günlerle bir çalışma planı hazırlamış ve yine içinde yaşadığımız bu şehir olan Amasya'da bir toplantı düzenlemişti. Kimler vardı bu toplantıda dediğimizde Rauf Orbay vardır, Refet Bele vardır, Ali Fuat Cebesoy gelmiştir ve bu dört kişinin aldığı kararlar 21-22 Haziran tarihleri 15. Kolordu Komutanı Kazım Karabekir Paşa'ya hem de Konya'da 2. Ordu Müfettişi Mersinli Cemal Paşa'ya gönderilmiş. Onlardan da telgrafla gönderilip yine telgrafla bu kararların yanında oldukları, arkasında oldukları, bu mücadelenin içinde onlarla birlikte yola devam edecekleri bilgisi alınmıştır. O zaman Kemal Paşa'nın liderliğindeki kabul edilen bu kararlara baktığımız zaman milli mücadelenin artık fiiliyata geçmesi, işlerlik kazanmasıdır diyebiliriz. Temel ilke nedir? Temel ilke Türk milletinin onurlu ve özgür bir şekilde özgür bir millet olarak yaşamasıdır. Peki özgür bir millet olabilmek için olması gereken şey nedir? Tam bağımsızlık. O zaman tam bağımsız olmak için yapılacak şeyin ya da kurtuluşun parolası ya istiklal ya ölümdür. Amasya Tamimi'ne imzası olan ya da birliklerin başındaki komutanlar bu genelgeye imza atarak ya da bunu benimseyerek aslında yapmak istedikleri şey neydi dediğimizde milli mücadelenin prensiplerinin olduğu yol haritasında ortak bir plan konusunda anlaşmışlardı. Çünkü bu anlaşmaya göre ya karşı çıkılacak, yapılan ilan nedir dediğimizde Mondros Mütarekesi'nin devamında gelecek barış anlaşmasının sözde tırnak içinde barış anlaşmasının ağır şartlarını artık kabul edilmeyeceğini ilan ediyorlardı. Amasya Tamimi'nde ne deniyordu? Sivas'ta bir milli kongre toplanacaktır. Yani milletin artık kendi egemenliğine başka hiç kimseye güvenmeden biz bu işgalden, bu yok oluştan nasıl kurtuluruz? Tam bağımsız bir Türkiye Cumhuriyeti olmaya gidecek yol.
Amasya'daki alınan kararlar dikkat edecek olursak Erzurum ve Sivas Kongresi'ne. Burada hatlar daha da belirginleşerek ne yapılacağı, hangi adımlar üzerinden gideceği daha da belirginleştiğinde, ülkedeki bütün müdafaa hukuk cemiyetleri Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti çatısı altında tek bir bütün olduğunda ve millet artık kendi ordusunu kurduğunda, bakın başlangıçta milletin bir ordusu yoktur. Millet karar vermediğinde de sadece ordu başlasaydı bu ordudaki birkaç subayın kararı olacaktı. Halbuki bu mücadele egemenliğin millete ait olması, tam bağımsızlık, mecliste tüm meclisi temsil eden her livadan, her mutasarrıflıktan seçilerek gelen 3 kişi denir. Bütün ülkenin temsilcileridir o meclise gelenler. O meclise gelenler evet İstanbul'a gitmiştir ama İstanbul'da meclis kapandığında bu sefer Ankara'da 1. Türkiye Büyük Millet Meclisi meclis adına konuşarak artık Kuvayi Milliye ile başlanılan yolda düzenli orduya giderek kurtuluştan kuruluşa geçilmiştir. Ve tüm bu kararların çekirdeği evet Amasya'da 21-22 Haziran akşamı alınan kararlar ve ertesi gün telgraf hatları nedeniyle tamamı yayınlanmayan ve adına genelge dediğimiz maddelerle ele alınmıştır. Tüm bu trafik ağına baktığımız zaman Mustafa Kemal Paşa'nın Samsun'a çıktığı andan itibaren buradaki verilen kararlar üzerinden diğer adımlar birbirini takip etmiştir. Ve Amasya milli mücadelenin kalbidir.